Merhabalar, Örümcek Ağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaya çok mutlu başlayamıyoruz malum İzmir depremi yaşadık. Ama depremin 65. saatinde Elif Bebek hepimize umut oldu. Umarım bundan sonrası için de depremi en az hasarla atlatabiliriz diyoruz. İlk maçımız Trabzonspor, Kasımpaşa. Murat abi, yorumlarını alayım.
Hareket. Öncelikle İzmir'e ve bütün ülkemize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Hareketli bir 90 dakika seyrettik. İki takım da sürekli tempo yaptı. Orta sahaları çabuk geçtiler. Trabzonspor'un acil olarak bireysel oyuncularından kurtulması gerekli. Ne kadar teknik direktör değişikliği de yaşayacak olsalar yapmaları gereken iş bu.
Hı.
Çünkü kişilerin ayağına bağlı şekilde oynuyorlar. Kasımpaşa futbolun bütün doğrularını yaptı. Önde baskıyı yaptı. Paslaşırken yine birbirlerini çok iyi gördüler. İkinci yarı Koita hamlesi Trabzonspor'a karşı Kasımpaşa'nın yaptığı çok önemli bir hamleydi ve maçı getiren hamle oldu bence. Yerli bir teknik direktör almalı ve yoluna yerli bir teknik direktörle devam etmeli.
Mesela Tamer Tuna mı?
Olabilir abi, neden olmasın?
Tolga abi, Konyaspor Başakşehir maçı.
Başakşehir yendi. Yani zor da olsa yendi. Adamlar 3'te 3 yaptı. Onlar için iyi bir devam süreci bu. Tebrik ediyoruz kendilerini.
Senin ilk programında Selim ben Başakşehir'in daha alt sıralarda olacağını söylemiştim.
Murat abi.
Bayağı yanılmışım. Hafta içi Avrupa Kupası maçı oynamalarına rağmen yorgunlardı tabii dün. Ama geniş kadroyla işi bitirdiler. Konyaspor'un tabii eksikleri ve zayıf kadrosu göz ardı edilmemeli ama çok koşuyorlar. Orta sahada bayağı mücadele ediyorlar. Bu bozucu oyun ileriki haftalarda Konyaspor'a çok sürpriz 3 puanlar kazandıracak benim görüşüm. Maçtan sonra Okan Hoca'yı ayakta alkışladım bir futbol sever olarak. Avrupa Kupası maçı oynadı. Paris Saint Germain'e karşı oynadı ve pazar günü saat 4'te sahaya çıktı. Ama tek bir kelime etmedi. Ben yorgunum ya da benim maçım niye bu saatte oynandı diye pek çok büyük takım teknik direktörüne örnek olmalı.
Belki de bu şey acaba hani biliyor ki şampiyon olamayacak. O yüzden boşuna diyor hala da alamayayım diyordur.
Ben yalnız bir şey söyleyeyim mi Tolga abi? Geliyorlar, daralta daralta geliyorlar ve süper bir kadroları var.
Beşiktaş Malatya.
Malatya maçı sonrası ben rakamlara baktım Selin'cim. Malatya'nın şut sayısı isabetli 1.
Hı.
İsabetli pas sayısı Beşiktaş'ın 504, Malatya'nın 187. Yani Malatyaspor farklı bir taktikle çıkmış sahaya. Futbol oynamadılar ne yazık ki. Ben üzüldüm. Hocaları Hamza Hoca zamanında şampiyonluk yaşamış bir hoca. Şampiyonluk yaşamış. Kupa kalmış bir hoca. Yani kariyerinde başarıları var. Yani sanki bu ligin son maçı da bir puan alsa ligde kalacakmış gibi oynadı. Keyif vermediler. Yani Süper Lig'de oynuyorsan bir şey yapman lazım. Ya adamlar seyrediyor, yatırım var, seyirci var. Zaten bir sürü canımız sıkkın, bir şey seyretmek için ekran karşısına geçiyoruz. Malatya için üzüldüm.
Malatyaspor için Tolga abinin söylediği bütün kelimelerin altına kalın harflerle imza atarım. Gerçekten bizi yanılttılar. Daha güçlü bir futbol bekliyordum Malatya'dan. Beşiktaş geçmiş haftalara göre daha derli toplu bir futbol oynadı. Yeni isimler takıma uyum sağladıkça Beşiktaş çıtayı biraz daha yükseltecek gibi duruyor. Her gelen galibiyet Beşiktaş için eşittir özgüven demek. Özgüveni kazandıkça sahaya daha sağlam basacaklar. Sağ beklerini ben çok beğendim. Doğru bindirmeler yapıyor. Beşiktaş akan oyunu da rakibi ne kadar oyunu çirkinleştirse de oynamasa da çok güzel oynadı. Tabii daha zorluk derecesi üst üste gelecek maçlar var Beşiktaş adına. Başakşehir'le, bizimle ve arada bir rakibi daha var. Çok net hatırlamıyorum kimle oynayacağını. Burada tabii Beşiktaş'ın gerçek yüzünü göreceğiz.
Galatasaray evinde Babel'le güldü ve 2'de 2 yaptı. Galatasaray Ankara Gücü yorumlarını alalım.
Valla Galatasaray maça çok iyi başladı. Yani ataklar sağlı sollu, iyi bir pres yaptık 90 dakika. Bir sürü gol pozisyonu. Yani şaka yapıyorum tabii ki, böyle bir şey yoktu. Yani ne yazık ki ben şey anlamıyorum. Bu takım hafta içi 3 defa antrenman yapıyor. Yani antrenman ne yaparsın? Maçın hazırlığını yaparsın. Ben de onu sahada görmem lazım. Yani bu takım ne yaptı hafta içi? Yani Fatih Hoca şu an bir şey takıma vermiyor. Yani Babel gol attı. Evet, Babel şu an taraftarların hani keşke gitseydi futbolcuların bir tanesi ama zor yendik. Bir şey daha söylemek istiyorum. Dikkatimi çeken bir notum var benim. Bizim başkanımız Sayın Mustafa Cengiz son 4 ayda 18 defa röportaj vermiş. Ve son 4 ayda bizim yaptığımız maç sayısı da 15. Yani bu çok farklı bir istatistik. Yani bizim başkanımız fazla konuşuyor.
Hı hı.
Bu takımı etki ediyor. Şimdi ben Fatih'in yerinde olsam benim başkanım sürekli takıma, futbolculara mesajlar verse Hiç iyi olmaz yani. İnsan ister istemez. Ha bu bahane mi değil. Mesela aynısını Ömer de söyledi maçtan sonra. Takım bence iyi çalışmıyor. Yani şu an kazanıyoruz ama zaten tek sevindiğim şey o, sevindiğim şey o. Hani kötü oynadık ama kazandık. 3 puan. 3 puandır diyoruz.
Hı. Murat abi.
Galatasaray'ın en büyük avantajı hafta sonu, yani cumartesi akşamı Ankaragücü'yle oynaması ve Ankaragücü'nün çok fazla eksiği olması. Galatasaray'da blokların arasındaki uzaklık çok belliydi ve bu pozisyona girmelerini engelledi. Diagne ve Falcao için bu çok büyük bir dezavantaj. Oyuncular sürekli orta sahaya geliyor ve buradan top almaya çalışıyorlar ve kaleye uzak kalıyorlar. Zaten bırak kaleye uzaklığını, savunmayla orta sahada birbirine uzak. Galatasaray'ın çok çalışması lazım. Bakalım ileriki haftalarda ne olacak? Galatasaray'da belli alev alev yanan bir şeyler var.
Hı.
Ya şöyle bir şey var. Şimdi bakıyorsun sahaya. Kim formda, kim iyi oynuyor? Hani kim için olmazsa olmaz diyemiyoruz. Sıkıntı orada yani. Sıkıntı büyük aslında.
Son maçımız Fenerbahçe Antalyaspor.
Vallahi senin canlı canlı maçı seyredip programa çıktık.
Evet.
<laughs> Ben hiçbir zaman kendi takımımı maçı başka bir heyecanla seyrettiğim için hani yorumlayacak şekilde seyretmiyorum ama futboldaki doğruların tamamını aşağı yukarı yapmaya çalıştı takım.
<laughs>
Caner Erkin 25'e yakın orta kesti. Buralardan faydalı işler çıkartamadık. Topu sürekli forvet oyuncularımız veya kafaya çıkan oyuncularımız yukarıya doğru vurdu. Biraz daha kale altına, yani kaleye doğru vurmaları lazım topu sektirerek yerden. Tamer Hoca'nın görevinin son verilmesinden dolayı hafta içi bazı gazeteler yorumlar yaptı. Ben bu gazeteci arkadaşlara şunu söylüyorum. Artık ülkemizde birleşme zamanı olması lazım. Eğer Türk futbolu adına bir şey arıyorsanız 4 Nisan 2015'te sıkılan kurşunun faili hala bulunamadı. Kalksınlar bunları arasınlar. Öküz altında buzağı aramayı bıraksınlar. Bugün Tamer Hoca değil, Antalyaspor'un başında Klopp da olsa Fenerbahçe çıkardı. Bu futbolda çatır çatır Antalyaspor'u yenerdi. Teknik olarak veya taktik olarak çok fazla derecede maça kendimi verdiğim için çok bir şeyler söyleyemiyorum. İnşallah kafamı toparladıktan sonra yarınki yazımda bir şeyler aktarmaya çalışacağım.
Yazıyı bekleyin diyoruz o zaman. <laughs> Tolga abi.
Vallahi Fenerbahçe maçı hak etti. Öncelikle. Maça bakarken çok kıskandım aslında. Tek bir şeye kıskandım. Yani Caner ve Gökhan çok fazla orta yaptı. Sanırım 48 olması lazım orta sayısı. Yani biz 48 ortayı herhalde bir sezonda yapıyoruz.
Yani mesela bence Falcao Fenerbahçe'de olsa bu maç 3 tane atardı en azından. Yani onların yapması gereken şey yapıyorlar. Bizim onu yapmamızı önce yapamıyoruz. Yani bizim forvetimiz sabit bir golcü. Ceza sahası golcüsü. Yani o Yardel gibi, Tanju gibi. Onu orta yapmak lazım. Orta gelmediği için geri geliyor. Yani oyunda olayım bari orada top gelsin ayağıma diye geri geliyor. Yani 2-1 yendiniz. Rakip 10 kişi kaldı. Bu arada bana kart doğruydu, kırmızı kart. Hakem haklıydı. Fakat aynı pozisyon değil ama yine de bir basma olayı vardı Valencia'nın. O da bence kırmızı kart. Hakem VAR'a bile gitme gereği duymadı. Daha doğrusu VAR'dan çağırmadılar diyelim biz. Tabanla
Valencia Tolga abi biraz daha yüzü dönüktü pozisyon olarak. Arkadan bir
canım yüzün nereye bakarsan baksın, taban basıyorsan bile yine hareket önemli.
yani o pozisyon bariz sarı kartlıktı.
Yani oraya baktım bakmaman önemli değil.
Gerekli cezasını çekti bence.
Yani sen tabanla bile basmaya bari sarı kart diyorsun.
Orada o pozisyon sarı kart. Yani istemeden orada pozisyon karışıklığında oldu bence.
Sonra ben fanatik oluyorum. <laughs> Ben oynamış bir olarak söylüyorum. O pozisyon yani çok rahat kırmızı kart verilebilir. Baktığın önemli değil. Yani müdahale var mı bile? Var. Bence yeterli. Ama bu galibiyete gol için söylemiyorum. Yani hak ettiğiniz galibiyeti. Doğruya doğru. Ne yazık ki tebrik ediyoruz Selin'cim biz.
<laughs> Ne yazık ki.
Ne yazık ki. Farklı hayallerimiz vardı ama olmadı. Kısmet değilmiş.
<laughs> Portakallar nerede abi?
Portakal getirecektim de evde ben yiyeceğim artık.
<laughs> Bekledik.
Abi pandemi dönemindeyiz. Bol bol portakal yok.
Bu arada Sinan hakkında bir şey söylemek istiyorum. Oyuna girenlerden bir tanesi. Ben beğendim oyunu. Sadece kırmızı kart pozisyonunda zaten hakem doğrusunu yaptı. Çıktıktan sonraki hareketi pek yakışmadı. Yani zaten haksızsın, bari özür dile. Yakışan yani sen oynadığın Fenerbahçe oynuyorsun. Dünya çapında bir insan olsun inşallah. <laughs>
<laughs> Makaron bizim programımız için bir hediye göndermiş. Siz de siteden hediyelere göz atabilirsiniz. Çok farklı hediye seçenekleri var. Açıklama kısmına bırakacağız zaten. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.